Engin, Engin Pırıl geliyor, dal Pırıl geliyor.
Ya Ceren alemsin.
Ben de bayılırım makarnaya. Hatta bazen evde kendim yapıyorum.
Evet, ben birkaç kez denemiştim ama bir türlü sosunu tutturamıyorum.
Ben yapayım. Size severseniz.
Olabilir.
Makarna bu. Herkes yapabilir. Hayatında biri var mı? Tanıdığımız biri mi? Eski bir hikaye mi? Yoksa yeni bir şey mi? Kafamı karıştıran bir şey diyelim. İyi misin Eda'cığım? Bir solgun gibisin. <laughs> İyiyim, iyiyim. Gerçekten. İyiyim ben. Ya ben dün gece çok kaçırmışım pizzayı. Ağırlık yaptı.
Bence aşktan bahsederken aklında başka biri vardı Eda.
Sana bakarak söyledi.
Sen başka kime baksın Eda? İki kişiyiz masada. Ya sana bakacak ya bana bakacak. Tuzluğa mı baksın?
Three, two, one, go.
Dayı, wow! Ben biraz evliyim de. Bakmadım, bakmadım, görmedim ki. Bana emir verme. Bacıların gücünü göstereceğiz.